Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpanlar ve katları dört videosuyla baş başayız. Hocam ilk bizim kazanımımız olan kazanımı hallettik. Kazanımımız neydi? Çarpanları bilir, EBOB ve EKOK kavramını birleştirirdi. İşte bu kazanımdan sonraki bizim şunu yapmamız lazım, soru çözümüne bakmamız lazım. Yapacağımız ilk hareket sorunun ne demek istediğini anlayıp hangi yöntem ve tekniği uygulayacağımızı hatırlamaktan geçer. Bir, soru çarpan sorusu olarak başlıyorsa ya ağaç ya çiçek mantığıyla asal çarpan ağacını yapmam gerekirdi. Dikkat! Asal çarpan. Özellikle asalları seçeceğim ve tepelerine üstel mantıkta yazacaktım. Hikaye bundan ibaret. O zaman başlayalım. Hocam verdiği sayı ne? iki yüz seksen sekiz. O zaman yazıyorum iki yüz seksen sekiz. En küçük ikiye bölünür. ikiye böldüm yüz kırk dört. Hocam ikiye böldüm. Dedim ki kaç olması lazım? yetmiş iki. Hala çift hocam. ikiye böldüm. otuz altı. Hala çift hocam. ikiye böldüm. on sekiz. Hala çift. iki yazdım. dokuz. Artık çiftlikten kurtuldu. üç. üç yazdım. Tekrar üçe böldüm bir. Sayıyorduk hatırlayın. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş. Sayıyorduk dedik ki üçün karesi. Hocam beş tane ise tabanı iki olan sayının tepelerini birleştirirdim. A dediğim sayı kaçmış? beş. üç olan sayı da kaçmış? Bu A dediğim sayı beş. B dediğim sayı iki. İkisinin çarpmamı istemiş. beş kere iki de on iki yazan yeni hoca keşfettiler. Yeni bir yöntem teknikle on benim için doğru cevaptır diyeceğim ve işin içinden çıkmış olacağım dediğim ve hikayemi buradan aldım. Hatırla. Benim için asal çarpan ağacı önemliydi. Hocam sistemleri çalışırken şöyle çalışırdım. Dedik ki bir hatırlatma yaparsak yukarıdan aşağı doğru giderken bölme işlemiyle ilerlerken aşağıdan yukarıya doğru giderken daima daima hangi yöntem vardı? Çarpma. Hocam şunu bil. Bölme ve çarpma birbirine zıt kardeşlerdir deyip sistemi tamamlayabilirim. İyi güzel hoş. Hocam sistemi tamamlayacağım güzel. Dedim ki çarpa çarpa gidecekmişim. Güzel. Hocam nasıl hikayeyi ilerleteceğim? Dedim ki otuz beşi beşe bölmüş. Hep de böyle çapraz mı çarpıyordum? bir ile neyi çarparsam cevap yedi olur. Hocam yediyi çarparsam. Bak hareketime. yedi kere beş otuz beş. beş kere ney yetmiş olur? iki. Hocam bu iki ise buranın da iki olduğunu iddia etmiş. yetmiş ile de ikiyi çarparsam cevap kaç olacakmış? yüz kırk. Fark ettiysen bütün her şeyi bulduğumu buldum. Asal çarpan ağacına baktığında kaç tane sayım var? ikinin karesi, beşin birinci kuvveti, yedinin birinci kuvveti. Döndüm bu hikaye. Diyordu ki bana A sayısı yedidir. Doğru mu? Kanka çok doğru. Ben yedi olduğunu bulmuştum. B sayısı en küçük asal sayıdır. Hocam şunu düşün. B sayısı zaten en tepede midir? Evet. Ama dikkat. Asal çarpan ağacının hangi tarafında? Sağ tarafında en tepededir. O zaman sayı olabilir mi? Olabilir. Bakalım. Olan sayı kaç? iki.
Geldim. iki asal mıdır? Asaldır. ikiden küçük asal var mıdır? Yoktur. En küçük asal sayıdır mantığı doğru mudur? Doğrudur benim açımdan. Aldım. C sayısının dört tane asal çarpanı vardır. Bakalım hocam. Bir tane iki var. Bir tane beş, bir tane yedi. Dördüncü nerede kanka? Yok hocam. Saçmalamış, beni kandırmış diyeceğim. Ve benim için temsil etmektedir falan. Hangisi doğrudur kavramını sorsun arkadaşlar. Bu doğrudur kavramında bir ve iki kesinlikle doğrudur diyeceğim ve işin içinden çıkmış olacağım. Aldım. Bize diyor ki hikayesinde doksan sekizin en küçük pozitif çarpanı ile asal çarpanların toplamı. Güzel. En küçük pozitif çarpanı bir şeyin en küçük pozitif çarpanı bir ve en büyüğü de kendisidir. O zaman en küçük pozitif çarpanı sağ olsun kendisi kaçmış? birmiş. Durdurdum. Asal çarpanlarının toplamı. Asal çarpan vurgusunu gördüğüm an ağaç gelecek aklıma. Asal çarpan ağacı diye. Hocam yazalım. Adı neymiş? doksan sekiz. Hocam ikiye böldüm. Dedim ki kırk dokuz. Hocam sayı tek. ikiye bölünmez. üçe deniyorum, kırk beş, kırk sekiz olsaydı olurdu, olmuyor. dörde deniyorum. Hocam sayı zaten tek çift sayıyı bölmez. Güzel. O zaman dedim ki hocam beş. Hocam beşe bölünmek için de son rakamının sıfır ya da beş olması lazımdı. kırk beş ya da kırk olması lazımdı. Oradan da yemedim. Hocam altı. Hocam altı çift sayı. Bu sayı zaten çift değil. Hocam yedi derim. yedi, yedi, bir. Asal çarpan mantığında yazarsam yedinin karesi ikinin birinci kuvvetimdir. Ama bana neyi sormuş? Asal çarpanı, yani asal asal seçeceğim. O asallardan biri iki, bir tanesi de yediymiş. İşte bu üçünü toplamamı istemiş. bir artı iki artı yedi. Cevap kaçmış? on numara beş yıldız bir sonuçmuş dediğim. Aldığım sorumu öğretmenim. otuz iki sayısının kaç tane pozitif tam böleni vardır? Bunun bir kolay yöntemi vardı. Bir de zor yöntemi vardı. Hadi gel iki yöntemden sorumuzu çözelim. Hocam buraya ikinci yol en sevdiğim yol diyeyim. Burası da birinci yol. Bu da amele yolu dedim. Hocam ne yapıyorduk? otuz iki çiçekler açtırıyorduk. Hocam bir çarpı otuz iki. Güzel. Hocam iki on altı ile de çarparsam olur. üç. Hocam bu sayı zaten ne? Çift. üç ile uğraşmayacağım. Dedim ki dört. Güzel. Hocam dördü yazdıktan sonra hikayem. dört dediğini çarparsam, sekizi çarparsam öğretmenim. Güzel. Devam ediyorum hocam. dört oldu. beşi yazacağım hocam. Bu sayının sonu sıfır ya da beş değil. beş olmaz. altı. Hocam hiç üç de görmedim. O zaman ki dedim ki şuna. Hocam altı olmuyor, yedi olmuyor. Aslında otuz ikiyi bölen bir sayı mantığıyla düşünebiliriz. Nasıl bir mantık öğretmenim? Şöyle bir mantık. Sayıyı yer değiştirdim. on altıya iki olur mu?
Olur hocam. Şimdi dikkat. on altıya iki yazdıysam sekize dört de olacak mıdır? Oo güzel hocam, oluyor oluyor. Hocam buraya da otuz ikiye bir de yazsam yer değiştirmiş mi olur? Evet hocam, sistemi sağladım. Hangi sayılar var? Hocam bir sayısı iki, üç, dört, beş, altı hocam. Şu sayılar tıpkısının aynısı zaten. Uğraşmıyorum. Kaç tane sayı varmış? altı tane sayı varmış. İyi güzel hoş hocam. Bu adam altı yüz yetmiş dört oldu. Tek tek deneyecek miydi? Denemeyecektim. Hatırla, kolay bir yöntem göstermiştim. Yaşasın asal çarpan ağacı. Bu ağaçlar olmasa ne yapacaktık? Ağaçlar her konuda önemli arkadaşlar. Fark ettiyseniz matematikte de ağaçtan çalışıyoruz. Evet hocam, gündelik hayatta işlerimizi yaparken de onlar da yine hala ağaçların önemli olduğunu vurguluyormuş. Dedim ki otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Güzel hocam. Sen demiştin ki burada ne yazıyorsa onu üstel olarak yaz ve yazana bir eklersem benim neyi bulacakmış? Pozitif tam böleni bulacakmış. Pozitif çalışıyordum zaten. Bu da kaç taneymiş? altı tane. Şuraya yazdım Manas Destanı. Oh iki iki yazdım. Kaç taneymiş? beş taneymiş. bir ekledim. Şak diye cevabı bulmuş oldum. Aldım sorumu buradan. Güzel. EBOB demiş, ekok demiş. İşlemin sonucu kaçtır? EBOB dediyse her ne kadar cevap en büyük ortak bölen vurgusunda gitmesine rağmen hikayem şundan bahseder. Cevap küçüktür. Güzel. Ekok diyor. En küçük ortak kat olmasına rağmen cevap ne olacaktı? Büyük olacaktı. Benim imdadıma kim koşacak? Yine ağaçtan medet uman bir hoca var. dokuza on altı diye yazdım. Güzel. Hocam EBOB'sa ikisini bölen sayı mı lazımdır bana? En küçük bu adamda iki mi? iki. Ama hocam sadece bunu bölüyor. O zaman almam. Sakin. Dedim ki hocam bu adam kaç? sekiz, dokuz. ikiye böldüm. dört gene olmadı ya. dokuz. ikiye böldüm. iki gene olmadı ya. dokuz. ikiye böldüm bir. Hey maşallah yıl bitti, sayı bitti. Bitmedi. üç. üçe böldüm. bir. Şimdi buraya dikkat etmen lazım. Hocam hiç ortak var mı? Yok. Hocam hiç ortak yoksa EBOB kaç? EBOB bir. Çünkü bu bir çarpı dokuz, bu da bir çarpı on altı mıdır? O zaman sistemi sağlar mı? Sağlar. O zaman EBOB'a ne yazacakmışım? bir. Hocam kafanda şunu ezberle, daha kolayını söyleyeyim. Bu adamlardan biri neymiş? Hocam biri tek. Diğeri neymiş? Çift. Biri tek, diğeri çiftse, çift ise güzel.
EBOB kaç gelecekmiş? Hocam bir dediniz ya ya. Tamam bir. Güzel. Ekok sayısı. Hadi gelelim ekoka. altı, on dört. Hoca demişti ki en kötü iki tane sayı olmalı. Ekok vurgusuna uyar mı? Uyar. Başlayacağım. Bütün asal sayıları yazacağım. Bir kalana kadar ve bütün sayıları çarpacağım demek. ikiye böldüm. üç, yedi. Şu anda üç bölen bir sayı var. Yazdım üç. Hocam bir, yedi. yediyi böldüm bir. Ekok demek. Hepsini çarpmak demek. yedi kere üç yirmi bir. iki ile çarptım kırk iki demek. Diyor ki bana EBOB'la ekokunu topla. Hocam dedim ki bir artı kırk iki. Onun karşılığı kaçmış? kırk üç yazdım ve işin içinden çıkmış oldum dedim. Bu kadar. Aldık. Diyor ki hocam EBOB'unu vermiş A'la B'nin. Ekok'unu vermiş A'la B'nin. Sonucu kırk demiş, bir hikayeden bahsetmiş. Dikkat. Bu çözülmüş sorular skalasına EBOB EKOK'la birleştirilmiş skalada bir birim yüksek olan soru. Aşama aşama ilerliyoruz arkadaşlar. Dedim ki hocam şu yukarıdaki hikayeyi bırak. Alttaki soruya gel. A sayısı B sayısının dört katıdır. Sevgili A, sevgili B. A sayısı B sayısına B dedim. B sayısının dört katıymış. Bu amca dört B'midir. Güzel. Şimdi bana EBOB EKOK çalışır. Hocam ikisinde de ortak kim var? B var. dört B ile B'yi B'ye bölersem şöyle düşün. beşi beşe böldüm mü bir mi kalırdı? Evet, burası da bir. dört B'yi B'ye böldüm. Şöyle ezberleyebiliriz. Bu amca bu amcayı götürdü. Bir sayısı kaldı. Bu amca bu amca sayısını götürdü. dört kaldı. Şimdi buradan sonra şunu yapmaz mıydık? Hocam dördü bölen sayı iki. Burası iki zaten birdeydi. ikiye böldüm bir. Dikkat. İkisini de ortak bölen B sayısı mıdır? Bu adamın ismi EBOB'tur. Ekok dediğim sayısı ise çarpandaki her şeyin çarpımıdır. B çarp iki çarpı iki. Yani dört B de neye eşittir? Ekok'a eşittir hocam. Güzel. EBOB yerine ne yazacakmışım? B yazacakmışım. Ekok yerine ne yazacakmışım? dört B yazacakmışım. Oldu galiba öğretmenim. Şuraya da yazdım kırk. Burası beş B eşittir kırk. Her iki tarafı beşe bölersem ya da beşte neyi çarparsam kırk, onu çalışayım. B eşittir sekiz. Şimdi dikkat. Kulağından tuttuğum gibi şurada yerine yazıyorum. B kaçmış? beş. Hocam dört çarpı beş. A dediğim sayı kaçmış? yirmi. B dediğim sayı kaçtı? sekiz. Diğeri de sekiz. Bana ne soruyor? İki ifadeyi birbiriyle çarp diyor. Yazıyorum hocam. yirmiymiş, sekizmiş. İkisinin çarpımı kaç gelecekmiş? yüz altmış benim için doğru yanıt olacakmış dedim. Aldım. Hocam hadi bakalım devam edelim. Oo hocam Yağma Destanı yazılmış. Bir okuyalım. Hangileri doğrudur? Diyor ki iki sayının EBOB'u bu iki sayıdan büyüktür. Bir düşünelim.
Sayı uyduralım. İki sayının EBOB'u. Bir tanesi dokuz olsun, bir tanesi altı olsun. Hocam ikisini de bölen sayı kim? İkisi de üçün katıdır hocam. üçe böldüm. üç, bu da iki. Bak iki ile uğraşmadım. İkisini böldüm mü? Fark ettiysen şu sayı EBOB iki sayıdan da küçük mü oldu? Evet hocam, böyle bir ifade yok. Bu adam küçüktür diyeceğim. Yeni nesil mantığında sorulursa bu mantıkta sorulacaktır. Devam ettim hocam. Hocam belki bunu da tutmadı. Başka bir yöntemde kullansaydım kullanalım hayatım. Dedim ki bu adamda hani büyük sayılar vermek istemiyorum. altı ile dört. İkisi de çift sayı mı? Çift sayı hocam. Hadi ikiye bölelim. Hocam burası üç, burası iki. Bunlar ardışık mı geldi? Evet hocam. Biri tek biri çift mi geldi? Bu saatten sonra ortak olmaz. Tek ortak iki mi? Fark ettiysen iki de altı ve dörtten daha küçük müdür? Evet hocam küçüktür. O zaman bu ifade saçmalamış dedim. Hadi geldi. İki sayının ekoku bu sayılara eşit olamaz. Hmm. Dedim ki hocam hani bak bozmaya çalışıyorum arkadaşı, bunu çalışacağım. Dedim ki on iki. Bunların katlarından bir sayı seçelim. Buna da dedim ki iki. Kolay olsun. Hocam ikisini de ikiye böldüm. altı bir mi oldu? ikiye böldüm üç. üçe böldüm. Kaç etti bize? bir. Bunların hepsini çarparsam on iki mi olur? Evet. Bu sayılara eşit olan, abi bir tane eşit bulduysan bir tane bozduysa herkesi bozacaktır. O zaman bu amca da saçmalamıştır. Devam. Birbirinin katı olan iki sayının birbirinin katı az önce şunu yapmadım mı? B'ye dört B. Dedim ki hocam burası iki. dört katı olan sekiz olsun. Birbirinin katı olan iki sayından. EBOB'u küçük sayıya, ekoku büyük sayıya eşit deneyelim. İkisi de ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. Yazdım iki. bir, dört. Hocam ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Güzel. Şu iki herkese böldüm mü? Bunun adı EBOB mu? Hocam EBOB eşittir kaçmış? ikiymiş. Ekok da bunların hepsinin çarpımıydı. Hepsinin çarpımı iki çarpı iki çarpı iki ekokmuş. O ekok da kaça eşitmiş? sekize eşitmiş. Diyor ki EBOB'u küçük, vallahi de EBOB'u küçük olan ikiye eşit. Ekoku ise büyük olan sayıya mı eşittir? Evet hocam doğrudur. Daima doğrudur mantığında cevap neymiş? Yalnız üç benim açımdan doğrudur diyeceğim ve işin içinden sıyrılmış olacağım. Tamam. Aldım hocam sorumu. Diyor ki A sayısı ile yirmi beş sayısının EBOB'u beş. Güzel. Hocam A'yı buraya yazdım. yirmi beşi buraya yazdım. EBOB beş ise ikisi de beşe bölünmenin. Bu zaten bölünüyor mu? Hocam A sayısı demek ki beşin bir katı. Yani şuna küçük beş A diyelim. Tamam. Hocam her ikisi de beşe bölündüğü için beş beşi götürdü. Burası da A kaldı. Yani şöyle düşünün.
elliyi beşe bölsem burası on mu çıkacak? Yani bu sıfırı mı ekledi? Değil mi? Hocam bak ben de kalanı ekledim. Buradan yapıyorum. yirmi beşi beşe böldüm. beş. Şimdi dikkat. EBOB beş ise buradan sonra ne bulursam bul ikisi ortak bölünmeyecek. Bölünseydi EBOB'u beşten fazla olurdu. Der ki A'yı A'ya böldüğümde biri elde edeceğim. beşmiş ya. beşi de beşe böldüğümde bir elde edeceğim. Şimdi buradaki güzelliğe gel. EBOB beşi bulduk mu? Ekok demek hepsini çarpmak mı demek? Evet hocam. beş çarpı A çarpı beş. O da kaça eşitmiş? yüz elliye eşitmiş. Hocam yirmi beş çarpı A yüz elliymiş. A eşittir kaçmış? A da eşittir altı mıymış? Sakın cevap altıyı işaretleme. A seçeneği yazacaktır. Senin sorunda şurası A ama bana neyi sormuş? Büyük A, yani burayı çalışacağım. Büyük A dediğim şey beş tane küçük A mı demek? Küçük A'yı yerine yazdım burada. altı diye. A eşittir beş çarpı altı. A dediğim sayı kaçmış? otuz diyeceğim ve işin içinden çıkmış olacağım. Ne demek istediğimi anlatmışım umarım. Hocam neden ikisi de ikiye bölünseydi ne olur? Dikkat. İkisi de ikiye bölünseydi iki sayısı ortak olurdu. beş ile ikinin çarpımından on olurdu. beş yazmış ya, sistemi buradan işletip götürmeye çalışacağım. Tamam. Aldım. Diyor ki Begüm ve Birgül varmış. Begüm üçün katlarını söylemiş. Birgül ise dördün katlarını söylemiştir. üç yüze kadar ortak sayı söylemiştir. Dikkat. Ortak da dediyse ekok mantığı geçerli. Çünkü ortak demek gizlice ikisi de birlikte hangi sayıları söylemiştir? Birlikte vurgusu varsa bunun cevabı ekok olacaktır. Hocam onu da şöyle yapacağız. dört ve üçün katı. ikiye böldüm. iki, üç. ikiye böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Ekok hepsinin çarpımıydı. Ekok'un kaçmış? on ikiymiş dedim. Güzel öğretmenim, ekokuma on iki dediysem ben. Bu çocuklar hep on iki ve on ikinin katlarını ortak söyleyecek. Yani Birgül ya da Begüm diyor ki dört, sekiz, on iki. Hani dördün katları gidiyoruz ya, on altı, yirmi, dört eklemişim yirmi dört. Diğeri üç, altı, dokuz, on iki ta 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 tam. Ortak çakıştı. Hocam üç daha ekledim on beş. üç daha ekledim on sekiz. üç daha ekledim yirmi bir, yirmi dört. Ta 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 tam çakıştı. Hocam ya üç yüze kadar tek tek yazacak mı? Tabii de yazmayacağım. Kolay yöntemim gelsin. Hocam üç yüzün içinde kaç tane on ikinin katı var? O zaman on ikiye böleceğim demektir. Dedim ki iki defa yirmi dört çıkardım.
altı. Hocam altıyı da yazarsam bir tane de sıfırımı da indirdim. beşmiş. altmış kalan sıfır. İkisi birlikte yirmi beş tane ne söylemiş? Ortak sayı söylemiştir. Ha, Begüm ve Birgül'e selamlarımızı gönderiyoruz. Yine dikkat. Ortak vurgusu birlikte vurgusuyla aynı mantıktır. O yüzden ekok buldu. Bir sayı söylemiş bana. Ne söylemiş? üç yüz demiş. üç yüz zaten onların ortak katı. Mecburen ne yapmam gerekiyor? Bölme mantığını işletmem gerekiyor. Aldım. Diyor ki bir çamaşır makinesi. on beş dakika devir yapıyor. üç dakika duruyor şimdi. on beş tık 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 çalıştı. üç dakika daha çalıştı. Yani durdu. Toplamda bir tur için on sekiz dakika oluşturdu. Kim bu? Çamaşır makinesi. Aynı mantıkla ilerleyelim. Bir de ne varmış? Kurutma makinesi. yirmi dakika çalışmış. Dönmüş dönmüş dönmüş. dört dakika durmuş. Toplamda bir tur için yirmi dört dakikalık bir süre mi geçmiştir? Diyor ki aynı anda çalıştıran makineler en az kaç dakika sonra birlikte vurgusu yapmış. Hocam dedi ki gördüğüm an durdum. Ekoktur dedim. O zaman bitti. on sekiz ile yirmi dördün ekokunu alırım. on sekiz, yirmi dört. Dedim ki hocam her iki tarafta çift sayı ikiye böldüm. dokuz, on iki. Hocam çift değil. Ama dedim ki ikisi de üçe bölünüyor. Belli. üçe böl bak, her zaman işlemi daha hızlı bir şekilde bitirmeye çalış. üçe böldüm. üç, dört. Şu anda bunlar ardışık mı geldi? Evet hocam. Ortak bir olayım olmayacaktır. Ortak bir olayım olmayacaksa üçü üçe böldüm bir. dördü de önce ikiye böleyim iki. ikiye böleyim bir. Şunu da yapabilirsin hocam. Önce dördü bölüp sonra üçü de bölebilirsin. Sıkıntım yoktur. Ekok demek hepsini çarpmak demek. Şuralar neydi? Buralar yıldızlı, onlar ebob. Ama ben ekok çalışıyorum dedim. Hepsini çarparım. iki kere iki dört. dört kere üç on iki burası. iki kere üç altıymış hocam. Güzel. İkisinde ortak katı kaçmış? yetmiş iki. Bak şuraya bir dikkat. Bunu yapmadan da yapabilirsin. Bu on sekizde bir. Bu da yirmi dörtte bir düzelecek mi? on sekiz daha ekledim. otuz altı. on sekiz daha ekledim. Kaç edecektir? on sekiz daha ekleyince elli dört. on sekiz daha ekledim. Bu amca ne olacaktır? yetmiş iki. Dikkat. yirmi dört daha ekledim. kırk sekiz. yirmi dört daha ekledim. yetmiş iki. Bak burada ne oldu? Çakışmış oldu. Ortak kat mantığı bu mantıkla işleyecektir. Aldım. Diyor ki MediaMarkt'tan elektrikli süpürge almışlar. Peşinat olarak bin beş yüz lira vermişler. Geriye kalan her şeyi yetmiş liraya da ödeyebilmekte. Dikkat. yetmişe de ödüyor, altmışa da ödüyor. Var olan parçaları aslında bölebiliyor mu? Evet. Süpürge en az kaç T L? E yani şu mu var? Bizim bir bütünümüz var.
Bunu almak için küçük küçük parçalar var. Bir bütünün parasını mı alacak? Parçadan bütüne gitti. O zaman bu amca nedir? Ekok. Bitti hocam. altmışla yetmişin ekokunu bulacağım. Şimdi dikkat. Her ikisinde sıfır var mı? Bak hep kolaydan gidiyorum. Her ikisinde sıfır varsa ona bölünüyordur hocam. Burası altı, burası yedi. Bitti. altı hocam ikiye bölünür üç, yedi, üçe bölünür bir. Hocam burası yedi idi. yediye böldüm bir. O zaman şurayı çarparım. Diyor ki yirmi, altmış, dört yüz yirmi T L'ymiş. Dikkat. Ama arkadaş peşinat da vermiş. dört yüz yirmi bölünen parçasıdır. dört yüz yirmiyi yazdım. Sakın bu tongaya düşme. bin beş yüz de ekleyeceğim ki benim elektrikli süpürgemin tam fiyatı olsun. sıfır, iki, dokuz. Hey maşallah. Sevgili süpürgemizin maşallahı varmış. bin dokuz yüz yirmi T L karşılığındaymış diyeceğim. Çok kaliteli değil. Ah, çok ucuz da değil. Ya beş bin liraya sekiz bin liraya makineler varmış arkadaşlar ya. Şaşırtıcı geldi bana. Neyse hadi buraya bakalım. Bu, bu soru da üst level sorularımda aldım. Diyor ki bir manavda otuz adet küçük boy kivi, yirmi dört adet büyük boy kivi varmış. Farklı boyuttaki kiviler birbirine karıştırılmadan eşit sayıda paketlenecek. Şimdi buraya dikkat et. Sakın eşit var diye ebob yapar mıyım vurgusuna düşmen lazım. Hocam eşit varsa ebob vardır. O zaman doğru cevaptır. O zaman yazdım otuz, yazdım yirmi dört. Ne çalışacakmışım? Ebob çalışacakmışım. Güzel. otuz, yirmi dört. Hocam ikisi de çift. ikiye böldüm on beş. ikiye böldüm on iki. Hocam ikisi de çift değil. Fakat ikisi de üçe bölünüyor. O zaman üçü seçeyim dedim. Burası beş, burası dört. EBOB ya ortakları çalışacağım. En büyük ortak bölen kaçmış? altı. Yani her pakette kaç tane olacakmış? altı tane kivi olacakmış. otuzlardan her birine altı tane koyarsam benim beş tane pakete mi ihtiyacım var? Bu kim için? Büyükler için. Aynı mantık küçükler için çalışayım. yirmi dört tane kivim var. Altılı paketlere düştüğümde dört paket mi kullanacağım? Dikkat demiş ki her büyüklerin bir tanesi elli kuruşmuş. Abi ben bunu elli kuruşla çarparım. Burası da iki lira elli kuruşluk bir maliyet mi eder bana? Kim için bu? Büyükler için. Küçüklerin de her biri otuz beş kuruşmuş. Ben de dördü otuz beş kuruşla çarparım. O da ne yapacaktır? bir lira kırk kuruş yapacaktır. Karıştırıyorsanız şunu yapın arkadaşlar. otuz beş ile bunu çarptım yüz kırk. Kuruş mantığı iki tane virgül oynatmak demek ya. bir iki. Aynı mantık bunda bunu çarptım. beş ile elliyi çarptım. iki yüz elli. Kuruş mantığı iki virgül demek iki virgül yani. E bu kadar buraya harcadım. Bu kadar buraya, toplamını soruyor bana, bitti. iki lira elli kuruş, bir lira kırk kuruş. Totalde ne kadar harcamış? üç lira doksan kuruş ki çok sever bu şeyler.
E, nedir onur? Süpermarketler. üç doksan, dört doksan, üç lira doksan kuruş benim için ne olacaktır? Maliyet olacaktır dedim. Tamam. Geçmiş olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Soruları durdurarak yapmaya çalışın arkadaşlar. Önemli çünkü bu soru çözüm videosu. Sıradaki videomuzda ise artık aralarında asal kavramı, üslü mantığını daha derinden işlediğimiz konuya geçeceğiz. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum kendinize. Hoşça kalın.